Bitlo kripto para platformu sunar. Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Hiç videoyu uzatmadan sizden bugün bir ricam var. Şimdi videolar genelde ben her şeye değinmeye çalıştığım zaman, detaylandırdığım zaman 20 dakikayı buluyor. Her akşam bir kişiyi de yani 20 dakika izlemez. Ben her akşam 20 dakika mesela ne bileyim konuşanlar, çimen, güldür güldür bile izlemiyorum yani kaldırıp da. Hani bir komedi bir şeyi bile izlemiyorum. İnsanlar da izlemeyi tercih etmiyor. Bizim bunu muhakkak 10 ila 12 dakikaya düşürmemiz lazım. Daha fazla izlemek isteyenlere de güzel bir tavsiyem var ya da müjdem var o da şöyle haftada bir günde diyorum canlı yayın yapalım canlı yayında uzun uzun sohbetli devam ederiz ama diğer günlerde fazla uzatmayalım bu yüzden açıkçası sizden merak ediyorum çünkü bu işin alıcısı sizsiniz müşterisi sizsiniz Neyi daha çok görmek istersiniz? Ya şu hoşuma gidiyor bu kesinlikle kalsın. Ya da şuna gerek yok abi mesela ısı haritasını çıkarttım bugün yani. Ya ısı haritasına gerek yok abi biz daha çar bakarız. Boş ver buna gerek yok Furkan. Hani sen bizim için şunları eksik etme. Ya da şunları boş ver diyeceğiniz şeyleri. Yani yorum, öneri, tavsiyelerinizi aşağıya bu video için bu video üzerinde rica ediyorum. Bu video üzerinde aşağıya yazın. Ben de hepsini okuyacağım. Hepsini de cevaplayacağım. Merak etmeyin. Bir önerilerinizi alayım. Ne hoşunuza gidiyor ne gitmiyor. Bunları bir göreyim. Bunlara bir bakalım. Diyelim ve fazla da uzatmadan dediğim gibi fazla uzun olmaması adına başlayalım. Amerika'da enflasyon aylık olarak eksi geldi. Beklenenin altında geldi ve yıllık enflasyonda 2.5 beklenirken 2.4 geldi. <laughs> Acaba Amerika'da da mı verileri ayarlıyorlar? Bunu merak ediyorum. Bu arada dün Trump'a yaptığım sessiz protesto nasıl işe yaradı ama ben tarifelere 90 gün ara verdi oraya da geleceğiz şimdi. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları da 223 bin bekleniyordu. 223 bin geldi lan Trump. Gelelim neler oldu kısmına. Trump dedi ki Çin hariç mis şeylere tarifelere 90 gün ara veriyorum dedi. Hatta Scott Bissent dedi ki bunun hazine bakanı böyle bir kibiri böyle bir çıldırmışlık yok arkadaşlar inanın bana yani. Dedi ki işte dedi biz dedi misilleme yapmayanlara mükafat veriyoruz. Ulan sen kimsin ya? Ha? kendimi şimdi. Sen, ey Amerika sen kimsin ya? Ya kardeşim siz nasıl egoist, nasıl şımarık adamlarsınız ya? Sizin bir tarafını sıkışmamış olsa siz bu kadar puçular mısınız? Bizim Anadolu lafıdır puçulamak böyle tutuşmak yani etekleri zil çalmak mı deniyor artık her neyse. Ya, o yapar mısınız? Neymiş efendim? Yok mükafat, yok ödüllendirme oğlum bu nasıl bir kibir ya? bu Amerika var ya bu kibirinden, Trump'ın bu kibirinden Trump'ın ve ekibinin kibirinden gider söyleyeyim. Bunun haricinde Çin ve Avrupa Birliği ABD'ye karşı ekonomik ve ticari işbirliği güçlendirme konusunda görüş alışverişinde bulundu. Trump geldi. Bak yemin ederim sizlere. 2-3 ay içerisinde Amerika'nın tarihi olarak en böyle derin müttefikleriyle arasını bozdu. Ondan sonra ticaret ilişkilerini derinden sarstı. Tamam evet Amerika için yapılması gereken bir şey. Great America Great Again bilmem ne bilmem ne. Tamam evet okey doğru ama bu kadar sert ve radikal olmaması lazımdı. Piyasaları da sarttı. Bir sarstı. Biraz da yurt içine gelelim. Tabi bu haberle beraber Nasdaq'ta bir hareketlenme oldu. Satış fırsatı dediğim Nasdaq için. Geleceğiz biraz oraya merak etmeyin. TÜİK dedi ki sanayi üretimi Ocak ayında yıllık bazlı %1.9 aylık bazlı %1.6 azaldı dedi. Bu gerçekten kötü bir gelişme. Onu söyleyeyim sizlere. Üretimin azalması. Bu tabii ki yüksek faizle alakalı bir konu. Yüksek faiz ülkeyi maalesef yoruyor. Hani kemoterapi örneği veriyorum sizlere sürekli. Fazla da uzatmak istemiyorum ama faiz belli bir noktada belli bir süreliğine yükseltilerek kemoterapi gibi bir tedavidir aslında faiz. Ama uzun tutarsan dünyayı çok yorarsın ve negatif etki almış olursun. Yani dengeli olması lazım. Yani ne nasıl deyip de yani rasyonel politikaları tabii dini tarafı ayrı bir konu. Onu söylüyorum yani onu eleştirmiyorum ben. Ama günümüzde belli bir sistem var ve bu belli sistemin içerisinde rasyonel, denenmiş, onaylanmış politikaları uygulamadığınız zaman maalesef olmuyor. Olmuyor yani bu benim görüşüm veya benim takdir ettiğim, onayladığım bir şey değil ama olmuyor. E denedik olmadı. E, belli bir dönem faizin arttırılması ve bu faizle beraber eş güdümlü olarak diğer çalışmaların da yapılması lazım tasarruf falan yapılmadı. Her zaman konuşuyoruz klasik. E, bu sebepten dolayı faiz uzun süre yüksek kalınca sanayiyi vuruyor, iş gücünü vuruyor, e, şirketleri vuruyor ve bunu da net bir şekilde zaten yıllık bazda sanayi üretiminden görüyor, görebiliyoruz. Sıva parışı net rezervler 3 haftalık süreçte neden 3 hafta esas alıyoruz? Çünkü İmamoğlu davasından sonra ne kadar etki olduğunu görmek için 34.3 milyar dolar düşüş yaşadı. Ve bu düşüş evet ilk anlarda çok blok blok çıkışlar oldu ve sert satışlar oldu ama orada bitmiyor. Neden? Çünkü hem dünyadaki gelişmeler hem Türkiye'deki gelişmeler insanları e, endişelendirdiği için dolarizasyon artıyor. Dolara yönelme artıyor bu tarafta. E, bu açıdan da son 3 haftada zaten baktığımızda mevduiz mevduatları 8.8 milyar dolarlık artış göstermiş Türkiye'de. Ve bu süreç belki de devam edecek belki de özellikle faiz indirimleri de devam ederse geçtiğimiz yıllarda girdiğimiz gibi bir sert dolarizasyona girebiliriz. OECD Türkiye ekonomisinin bu yıl %3.1 ve 2026'da %3.9 büyüyeceğini, bu yıl %31.4 enflasyonla önümüzdeki yıl 17.3 enflasyonla kapanabileceğini söylemiş. 31.4 bu arada makul bir hedef. Zaten 38'lerde şu anda enflasyon oranı. E daha Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos vesaire çok büyük problemler olmazsa, çok büyük krizler olmazsa yaz ayları da iyi geçerse özellikle turizm murizm açısından falan iyi geçerse küreselde biraz durulursa 31 hedefi yakalanılabilir bir hedef ama yıl başında biz asgari ücrete e, hedeflenen enflasyona göre zam yapmıştık He ama o hedeflenen enflasyon saparsa direkt olarak zaten yıllardır olduğu gibi insanlar maalesef fakirleşecek bu arada yurt dışında yerleşik yatırımcılar yerleşik kişiler 445 milyon dolar tutan hisse satışı yaptı zaten bunu bir süredir ben size söylüyorum biz 30 tarafında görüyoruz net bir şekilde yabancı satışı var ve devam ediyor bu Bunda iki sebep var artık bu mevcut yabancı satışlarının ben pek İmamoğlu ile alakalı olduğunu düşünmüyorum küreseldeki satışlar vesaire küreseldeki durumlar fonları ürküttü ve fonlar daha çok güvenli limanlara daha çok güvenli yatırım araçlarına geçmeyi tercih ettiği için e, Türkiye'de zaten hani dünyada Amerika'nın bile hali ortadayken. Türkiye'de riskli bir ülke. E bir de üzerine İmamoğlu davası eklendi. Bakın sadece 4 hafta önceyi hesaba katacak olursak yani bir ay bile olmadı. Bir ay bile biz gayet güzel yükselmeye başlamıştık. Enflasyon verisi düşük geliyordu. Faiz indirilecek diyorduk vesaire. Pat İmamoğlu'nu aldılar. Pat Trump çıktı açıklama yaptı. Her şey bir anda dağıldı. 100 yılda bir gelecek veya onlarca yılda bir olacak. Türkiye için belki onlarca yılda bir olacak mesela ama dünyada 100 yılda bir olacak olaylardan bir tanesi ve Türkiye'de çok kritik gelişmelerden bir tanesi Gel gör ki tam da bu döneme denk geldi. İşte ben her zaman diyorum ben pandemiden önce kafe açmış iş adamına benzetiyorum kendimi. Bunun haricinde tahvil tarafında da yabancı oluk oluk satıyor. Zaten tahvil faizindeki yükselişi bu kanalı takip ediyorsanız düzenli olarak görüyorsunuz. İnşaat maliyet indeksi Şubat'ta bir önceki aya göre %1,24 artmış ve bir önceki yılın aynı ayına göre %24 artmış. Bu verinin ben tamamen safsata ve yalan olduğuna inanıyorum. TÜİK verilerinde de özellikle mesela hazır giyimle alakalı ve tekstillerle hazır giyimle alakalı vesaire bazı veriler var. Ya TÜİK'in de verileri In a month. %100 doğru olmadığını. Aynı zamanda yine TÜİK veriyor bu veri. inşaat maliyet indeksi. Neden? Neden inanmıyorum ve doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü müteahhit üyelerim var. Müteahhit takipçilerim var. Emlakçı üyelerim, takipçilerim var. Hadi emlakçıları geçtim. Bu inşaat maliyet indeksi. Abi müteahhit üyelerim var. inşaatta çalışan, inşaat mühendisi olan, işçi olan üyelerim var. Takipçilerim var. Onlara sordum. Ve bu yani bu onların söylediğini söylüyorum. Külliyen yalan diyorlar. E şimdi bu ortamda bırakın hedeflenen enflasyonu yakalamayı. Yakaladığımız enflasyonda Doğru enflasyonda ise ne olacak bunu da sormamız lazım. Nasdaq'ta neden ben satış fırsatı diyorum? Buna geleyim. Direkt basit bir şekilde söylüyorum sizlere. Birincisi bu olay sadece 90 gün ertelendi ama bitecek bir mevzu değil. Daha önceki günlerde de Trump yapacağım yapmayacağım yapacağım yapmayacağım erteledim falan derken çat bizim önümüze listeyi koydu. Listeyi koyunca da e, piyasadaki durumu gördük. Şimdi çok basit iki şey söyleyeceğim. Birincisi düşen hattımız şurası bakın teknik olarak da baktığımızda düşen hattımız burası. Düşen hattın üzerine çıkabilmiş değil. İkincisi zaten çok sert düşmüştü Amerika piyasası. Tepki gördü ve bu tepkide bakın tam 20 günlük hareketli ortalamasında kaldı ve 20 günlük hareketli ortalamasından sonra bugün de zaten negatif açtı düşük açtı. 20, 50, 144, 200, 100 günlük bütün hareketli ortalamaların altında şu an fiyat hareketi. 200 günlük hareketli ortalamanın altına geldi. Retestini yaptı. Tekrardan aşağı indi. Ve uzun süre sonra, ne kadar süre sonra 200 günlük hareketli ortalamanın altına geldi? Yaklaşık olarak 2023'ün ocağından bu yana yani 2 seneyi aşkın bir süre sonra 200 günlük hareketli ortalamanın altına gelindi. Şimdi tüm bu belirsizlikler, bu tarifeler piyasalara daha sonra yansıyacak. Bunlar bir anda gelmez. ki kelebek etkisidir. Ekonomiye, enflasyona vesaire yansımalarını göreceğiz. O yüzden bu olay daha bitmiş değil. Trump bunu 90 gün erteledi diye hadi alım fırsatı buradan alalım demek değil. Bakın lütfen e, aceleci olmayalım Amerika tarafında. Biliyorsunuz ki benim hedeflediğim o, e, yer zaten 16.000 seviyeleriydi. Benim hedeflediğim yere geldi ama ben alım yapmadım. Neden? Çünkü buraya doğal bir sezonla gelmedi. Doğal bir ayı sezonuyla gelmedi. Trump'ın crash'iyle bu noktaya geldi. Bu sebepten aceleci olmamakta fayda var diye düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafında sıkışmış bir bölge var. Saatlik olarak bakacağım buraya. Bir hareketli ortalamaları kapatıyorum. Bu sıkışmış bölge içerisinde fiyat hareketi git gel yapmaya devam ediyor. Ya burası aslında bir filama formasyonuna benziyor. Yani bayrak direği ve filama formasyonunun filamanın kendisine baktığımız zaman. Yani burada açıkçası aşağı kırılırsa facia gibi geliyor teknik olarak ama Bakacağız yukarı kırılım da yapabilir bunu göreceğiz yukarı kırılım mı yapacak aşağı kırılım mı yapacak birlikte göreceğiz. Ee, Borsa İstanbul tarafında tabii ki hem ülke içerisindeki gerilme ve strese hem de globale bağlı bir konu. Ya bu işler hiç belli olmaz nasıl Trump çıkıp bir liste açıkladıysa bir şey olduysa Türkiye'de de bir erken seçim ilan edilir. Bir faiz indirilir bir şey olur mesela piyasa bir anda yukarı doğru gider hiç belli olmaz bu işler. Yani nasıl süründüysek öyle de yükseliriz Amerika piyasaları 1-1.5-2 senede Borsa İstanbul'a göre güzel performans gösterdi borsa İstanbul rezil durumdaydı. E şimdi de Amerika piyasaları rezalet bir noktaya geçti. Ve bu biz tar tarife mevzusundan çok fazla etkilenmeyeceğiz. Yurt içindeki gerilimler de azalırsa enflasyonu da öyle ya da böyle bir şekilde aşağıya doğru getirdik. Ya öyle ya da böyle inecek bu faiz. Sevgili dostlar yani enflasyon inse de inmese de ne yapacaksın? Yüzde kırk iki hadi aa, belki de arttıracak falan diyorlar Nisan'da. Ne yapacaksın? Nereye kadar tutabilirsin böyle? E bu sefer de işsizlik olacak. Faizin kendi enflasyonist etkisi var. Sen bir şirketsin. E kendini döndüremiyorsun. Belli bir süre sonra mecbur borç borçlanmak zorunda kalıyorsun. E borçlandığın zaman maliyetlerin artacak. Borçlanmasan bile mevcut borçlarının maliyeti artacak vesaire. Yani faizin de enflasyon etkisi var. Söylüyorum faiz tam bir kemoterapidir. Fazla uygulanırsa uzun süre uygulanırsa vücudu bitkin düşürür. Aslında sadece faizin olayı kanser olan enflasyonu sindirebilmektir faizin etkisi. Uzun sürmemesi daha iyi olacaktır. VIX korku endeksinde vesaire fazla hareketlenmeler var ama çok detay girmiyorum artık. Dediğim gibi her gün her şeye girmeyeceğim artık. Kısa tutmaya çalışacağım. Bence bu video bile o kadar da kısa olmadı diye tahmin ediyorum. Link bilgisayardan 357 bin dolarlık %2,29'una tekabül eden bir önceki seneki cirosuna oranı ve koleksiyon mobilyadan 76 milyon TL'lik ve 4,4'üne tekabül eden anlaşmalar olduğunu görüyoruz. Şirket gelişmelerine baktığımız zaman Gedik yatırımın %100 oranında bedel sermaye artırımı yaptığını, Arçelik'in İtalya'daki operasyonlarının verimini arttırmak için sürdürülebilirlik hedefleriyle uzun vadeli dönüşüm planını açıkladı. 2025 ve 27 yılları arasında 300 milyon dolar yatırım yapmayı planlıyor. Arçelik tarafı. Türk Hava Yolları aslında yolcu sayısını arttırmış ama doluluk oranlarında azalma var. Yani bu ne demek? Aslında operasyonel faaliyetlerini genişletmiş, kapasiteyi arttırmış demek. Bu fena değil, güzel bir şey. Çok da kötü değil. %77,5 gayet iyi bu arada. Tukaş şirket azami pay sayısı 300 bin adet, 300 milyon adet ve 700 milyon TL olan geri alım programı başlatmış. Yakın zamanda bitmişti önceki geri alım programı. T Trabzonspor önce sermaye azaltımına gidip daha sonra sermaye arttırımına gidiyor. Ya bunun teknik bir sebebi var ama burada detaya girmeye gerek yok. 7,5 milyar liraya arttırmayı hedefliyor ee, sermayesini. E, Trabzonspor daha önce de bedelli sarma yardımını falan yaparak aslında işte kulüpler birliği anlaşmasından çıkmıştı. Bakalım önümüzdeki sene umarım güzel bir kadro kurar. Borussia ligdeki de takımların gücünün artması lazım. Ya. iki kutuplu bir lig oldu. Çok kötü oldu yani. Tab gıdaya baktığımız zaman birinci dönem pay geri alım işlemleri bugün tamamlandı. Program kapsamında ortalama 132 lira fiyattan 192 bin adet hisse alındı. İkinci pay geri alım dönemi başlangıç tarihi 10 Nisan olarak belirlendi diyor. Tab da bu noktada tebrik ediyorum. Çünkü genelde bu kadar şeffaf olmuyor şirketler pay geri alımlarını açıklarken tab gıda da böyle. Bazen pay geri alıma programı açıklıyorlar. Pay geri alım yapmıyorlar mesela. Bence böyle olmaması lazım. Diyorum ve videonun son noktasına geliyorum. Videonun başında sizlere söylediğim birincisi bu kanalda görmek istediğiniz veya görmek istemediğiniz veya şöyle olsa daha iyi olur dediğiniz şeyleri lütfen yorumlara yazın. İkinci olarak da Bitlo'dan bahsettim sizlere video içerisinde. Bitlo tarafını da e, incelemeyi ihmal etmeyin. Bunu da hatırlatmış olayım. Ayrıca katıl tarafına katılırsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de ekstradan hizmetler almış olursunuz. Yan tarafta listesini görüyorsunuz zaten. Videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız da bu içerikleri yapmamda sürdürmemde bana destek olmuş olursunuz diyorum. Ve hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu seyrettiğiniz için. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Bitlo kripto para platformu sundu.